Sihirli aynanın kırılmasının sebebi kraliçenin tacındaki sihirli elmastır. Bunda anlamayacak ne var gerçekten?
Büyülü elmas mı? Sen ne şey diyorsun ki?
Ben sana gözünün önünde ne olduğunu tane tane söylüyorum ama sen göremiyorsun. Nedir bu?
Bunlar Gülbada'nın camca fal fal diye bir şeyden çıkardığı resimler.
Yani portreyi kimse yapmadı, öyle mi?
Hayır.
Bu fotoğraflar çok güzel.
Fotoğrafların canı cehenneme. Prensese taştan kimin bahsettiğini, onun kim olduğunu bilmek, öğrenmek istiyorum o kadar. Ve onu almasına kim yardım ettiyse onu bulacağım.
Çok mutlu görünüyor. Bütün bunlardan sen sorumlusun kardeşim. Eğer onun kraliçe olmasına izin vermeseydin, ayna ve senin durumunuz daha farklı olacaktı.
Aha, aynı yerine her şeyi alabilirsin, tamam mı? Canımı alma da neyi istiyorsan al. Ama Allah aşkına benimle alay etmeyi bırak artık, burama geldi.
Ben zaten istediğimi alırım. Söylemene gerek yok. Ama doğru zamanda alırım, her zaman.
Tamam. Ama öncelikle düşünmemiz gereken şey şu ki, Yasemin'e zarar vermeye çalışan kişi benim sorumlu tutulacağımı çok iyi biliyordu. Bana yıkmak istedi ve tüm planı üstüme suç atmaktı. Ama eğer o kişiye bir şekilde ulaşırsam, bana Prenses Yasemin'e taştan kimin bahsettiğini ötmesinden başka çare bırakmayacağım ona. Ayrıca oraya ulaşmasına kim yardım etti?
Buraya gel.
Sen benim küçük kız kardeşimsin. Ablam değilsin. Buraya gelir misin?
Kardeşim, buraya gelir misin? Sana bir şey göstermek istiyorum.
Bu da iyi.
Bir bak.
Evet, bu insanlar bayramda yanlış yönlendirilmiş. Ama bunun benim sorumla ne ilgisi var? Bak, soru şu. Kim bu? Kim? Kim o kişi prensesi kandırdı?
Cevabı zaten bu resimde bulacaksın kardeşim. Resme dikkatlice baksana.
İlacını almadın değil mi? Allah aşkına bu gereksiz sorularla beni sinirlendirme. Zaten kötü durumdayım.
Abi, eğer daha az içseydin, belki o zaman daha iyi görürdün.
<laughs> Bunun içkiyle ne ilgisi var?
Al bunu. Şuna bir bak.
Ali neden baltayla avizeyi hedef alıyormuş gibi görünüyor? Bu ne zaman oldu? Ve nasıl kimse görmedi?
Ali kim?
O benim bir arkadaşım.
O bir arkadaş değil.
Bana iftira attığını ve avizenin düşmesinden onun sorumlu olduğunu mu söylüyorsun?
Sadece bu da değil kardeşim. Aslında prensesin tacı almasına da yardım ettiğini söylüyorum.
Şey, bunu neden yapsın ki? O benim arkadaşım, Yasemin'in değil.
Abi, sen sadece yaşlısın. Bilge falan değilsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.